Merhabalar, şimdi sizlere desenlerden ütüyle yapışmayan, yapıştırıcıyla yapışan desenleri anlatmak istiyorum. Yapıştırıcılarımız gördüğünüz gibi. Bununla alakalı bakın desen çeşitlerimiz var. Mesela şu desenleri şu mesh plakasından kestik. Kesmek için bakın bu şu an tersini görüyorsunuz. Tersten koyarsanız ve bunun üzerine diyelim ki A harfi keseceksiniz. Bunu kalemle önce çizersiniz. Sonra şu şekilde keserek A harfini oluşturabilirsiniz. Bakın biz mesela kestik. Şimdi sizden önce, videodan önce şu akı yapmıştık. Nasıl yapıldığını burada görüyorsunuz. Mesela bir de siz göresiniz diye şöyle bir kalp yapıştıralım. Evet, ağzı açık olan yapıştırıcımızı alıyoruz. Desenin arkasına, evet, desenin arkasına yapıştırıcıyı sürüyoruz. Güzelce yediriyoruz onu. Daha sonra istediğimiz bölgesine akın. Yani siz istediğiniz bir yere yapıştırabilirsiniz. Bu bebe ayakkabısı olabilir, ak olabilir, herhangi bir hediyelik eşya olabilir. Sadece ak olmak zorunda değil. Evet, bastırıyorsunuz. Biraz daha sert bastırırsak, evet. Tamam. Şimdi bunu da kurumaya bırakıyoruz. Özellikle yatay bir şekilde kurumaya bırakırsanız daha iyi. Şu şekilde. Yaklaşık bir 20 dakika sonra uygulama tamamlanmış olacak. Bu ürünlerle alakalı ayrıntıları hobidunya.com adresimizden görebilirsiniz. Bu meşi de meşler ve plakalar başlığı adı altında görebilirsiniz. Teşekkür ederim.